Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Her zamanki gibi yine yemek zamanı. <coughs> Reço yetişe daldı önce. Zor ayırdım. Arkadaşlar bugün e, bir çiftliğe geldik. Şimdi yonca saman alıyoruz. Onlarla beraber dolduracağız bir elli altmış arel kadar. <coughs> Güzel saman. Böyle elle yarımlıyoruz yarımlıyoruz. Sonra yabayla tamamlıyoruz. Bereket versin maşallah. Güzel adam. Çiftliği komple doldurmuş. Şimdi devam ediyoruz doldurmaya. İşimiz uzun. Traktörle geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Biraz pislik. Ay, saman yorucu geçiyor valla, boğulduk biraz dışarı. Bir on beş yirmi dakikada doldurduk. Bir on beş tane doldurduk herhalde Onur, değil mi? on yedi tane. Ee, bizim bir amcamız vardı arkadaşlar. Şey diyor, bugün dolduramazsınız. <laughs> Yarına da anca. Buradan ona da selam olsun. <laughs> Arkadaşlar erkek sandım ama güzel bir dişi gördüm burada. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Abi bu ayı kafalı ya. Küçük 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 gel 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 gel. Abi. Arkadaşlar şimdi doldurduk harellerimizi. Bağlama işlemi yapıyoruz. Bunları bağlayacağız. Traktörü içeri getirdik. Böyle atacağız tek tek. Yüklemeyi yapıyoruz. İşimiz uzun. Yorulduk zaten. Bakalım. Arkadaşlar bayağı yorucu oldu bizim için. Ee, altmış arel kadar saman doldurduk. Yonca samanını. Şimdi yola çıktık. Tekrar kantara gidiyoruz. Kantarda tartacağız. Neyse parası göndereceğiz. Geleceğiz, bir de bunları diğer ramuğa aktaracağız. Devam ediyoruz yolumuza. Arkadaşlar getirdik. Tarttık getirdik. bin altı yüz kilo doldurmuşuz. Harellemişiz. Şimdi bu ramuğa aktarıyoruz. Oradan buraya. Salla gelsin abisi. Yine ben istifliyorum. Onur atıyor. Yabalara dikkat et, onlar bağlılar. Kırmayalım. Sıralat, sıralat, sıralat. Bir daha dizmeyle uğraşmayalım. Onları ver. Arkadaşlar ateş gezdirmeye çıkardım beni. Şu an bir şey gördüm. Sürüklü. Kızım yavaş. Nerede? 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 Dur yavaş, yoruldum.
Kızım nerede? Ne gördün sen? Ateş. Arkadaşlar sabahın erken saatleri. Şu an ovadayım. Tam domuz kurt zamanı. İlk kez ateşin beni çektiğini görüyorum. Her zamanki gibi yine yemek zamanı. <coughs> Reşo yetişe daldı önce. Zor ayırdım. Sonra gölgeye daldı, gölgeyi mahvetti. Bu konuda birazcık bulaşkan, anlaşmasız bir köpek. Ne olacak bilmiyorum. Gölgemi mahvetti ya. Ya oğlum niye çift çift yiyorsunuz ha? Gölgem? Ha. Al gölgem al. Ha, sen ayrı. Hayvanı mahvetti. Su septim yine durmadı, ayrılmadı. <coughs> Sanki acından ölmüşler ya. Günde yaklaşık kırk beş kilo kadar veriyorum. Onu ayrı verdim. Baş belası. Yetiş. Dur, seninki biraz fazla oldu zaten. Ya bakayım. Yetiş, yetiş. Yetiş. Al. Vallahi arkadaşlar bu şekilde olursa sürülere şu tek köpek yeterli. O kadar güveniyorum ama çok pis kilitleniyor. Tek ağız tutuyor yine. Bundan bu performansı açıkçası beklemiyordum normalde. Bahuzum daha iyidir ama Bahuz'un ayağını da bunlar ayakçı olduğu için Bahuz'un ayağını yine kırmışlar. Bahoz tam basamıyor şu an. <coughs> Yemek yediği için duruyor ama yürürken havada gidiyor. Bahoz. Boğuşmuşlar, durmuyor vallahi. Ama orada biraz kavganın nedeni gölge oldu. Bu hırçın durmuyor ama. Bir şey yok, gel Bahoz. Birer tane ekmek atacağım. Şimdi e, ateşin hapını vereceğim. Akşam yürüyüşüne çıkacağız. Arsanın haline bakın ne yapmışlar ya. O kadar pislik şey. Ben altlarına sünger attım üşümesinler diye. Hepsini parçalamışlar.
Yetiş benden çekiniyor. Karışmak istemiyor. Az önce içi de çok pis daldı. Yani arkadaşlar ayrılmayınca mecburen vurarak ayırıyoruz. Yılmasını da istemiyorum. Ateş sen gel. Ateş gel. Gölge duvardan atlıyor bu tarafa. Gölge atlasın. Gelip bu tarafta kalsın valla. Anlaşamıyorlar. Gerçi o hiç kimseyle anlaşamıyor. Sonunda en sonunda kafese kapatacağım onu. Evet arkadaşlar, bugün ateşle üçüncü günün akşamı hapını verdim. Yürüyüşe çıkardım. Dediğim gibi yarım saat yürümesi gerekiyor. Yani bu doğumunu yapmasını istemiyorum. Domuzlar ne yapmış bu arada? Ee, çünkü hem dışarıdan bir köpekle eşleşmiş, hem de soğuklara denk geliyor. Bakalım İnşallah doğurmayacak. Bakacağız. Yani doğurup ortalıkta hayvan çoğalacak, dişi olacak, kimse almayacak. Ne bileyim bir sürü şey olabilir. Onun için hiç gerek yok. Hiç doğurmasın. Ateş gel buradan geçelim kızım gel. Ateş gel. Hiç doğurmasın. Yazık. Çoğaldıkça çoğalıyorlar. Daha kötü. Buralar yine domuz için çit çekilmiş. Ama domuz da pek tarlaya girmiş mi girmiş. Bakın bakın bir şey var mı? Delmiş ya. Pis hayvan. O benim olmuş. Benim gölgem, benim gölgem. Ama sen de rahat durmuyorsun. Sen niye ona bulaşıyorsun? Arkadaşlar yorucu bir günün sonuna daha geldik. Şimdi ateşi getirdim eve. Gençler, gençler çok heyecanlar ama gençleri yeri yolda. Aa, dur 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 dur. Dur. Sakin. Hoppa. Üstümü batırdın oğlum. Yapma. Ee, videolarımızın devamı gelecektir arkadaşlar. Farklı bir yere daha gitmeyi düşünüyoruz. Ee, birkaç yerden böyle kurt haberleri geldi. Bakalım eğer gidebilirsek yine bir kurt sevdası, kurt peşine düşeceğiz. Ama bu sefer yanımda Reşo'yu ya da Çaloş'u ya da bir tanesini götürmeyi düşünüyorum. Bakacağız. Takipte kalalım, videoların devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın.